Merhaba abicim, ben oy verecektim de. He. Zarf yok. Zarf yok mu? Tamam, ben evde yaparım, getiririm. Tamam, şimdi bununla birine evet mi? İkisinden birine evet mi basacağım? Tamam abicim, hemen ben evetleri basayım. Tamamdır abicim, ben bastım. Ben bir daha basacağım. Tamamdır abi, ben ikinciyi bastım. Hadi üçüncüyü basıyoruz. Bastım abi evet'i. Bastım abi evet'i. Şimdi dördüncüyü basacağım abi. Tamamdır abi. Hadi ben gidiyorum. Allah'a emanet olun.